Şöyle ünlem Insta yazıp Instagram'ımızı da gösterelim arkadaşlar. İsteyen takip edebilir.
Two, three, four.
Mesajlara cevap veriyorum. A- ama arkadaşlar Instagram'da lütfen bana build sormayın. Teşekkürler. <laughs> Insta'dan arkadaşlar mesaj atabilirsiniz. Seve seve cevaplarım ama lütfen bana build veya o tarz bir şeyler yazmayın. Hani şey önerisi olabilir. Video önerisi falan ama.
There's a mushroom out there.
Adam maça giriyor. Maça girmeden on saniye önce bana yazıyor. Abi karşımda Mordekaiser var, hangi ürünü gireyim diye. Siz var ya benim bir sweatshirt koleksiyonumu görseniz kafayı yersiniz. Shikamaru'nun sweatshirt var, Itachi'nin var.
Can't tell, but uh, I've grown beard as you hear.
Bir tane daha Itachi'nin var. Itachi'nin tişörtü var. Zaten kolye koleksiyonumu bir göstersem. Onu bir göstereyim diğer yayında ya. Nokta sırarlar varsa. Tüm Mangekyo Sharingan'ların kolyesi var arkadaşlar bende. Mavi başlayacakmış. Shikamaru dünyanın en güzel çarı ya. Manyak mısın? Shikamaru'dan iyi eleman mı var? Facecam'i merak ediyorsan YouTube'da facecam'li videolarım var ya. on bin abone özel videoya falan bakabilirsin. Eğer e, hani yüzümü hiç görmeyen varsa. Facecam'li videolar var veya kutu açılım videosu facecam'li. Yayında arkadaşlar facecam'siz yapınca daha rahat oluyor benim için ya. Daha iyi odaklanabiliyorum oyuna. Ama facecam'li de açacağım yayınları, merak etmeyin.
Time for the long nap.
Vurma. Vursa kalkan kazanıyor. Hop. Nasıl da kandırdım seni. Auto attack Q. Adamı yamulttuk arkadaşlar. Hmm. Jungle kim? Eve.
Look alive.
Ben minyonlardan çok hasar yemişim. Adamı dökeceğim diye hiç dikkat etmedim. Ama çok büyük problem yok. Ignite'le oynamıyor çünkü bu çocuk. Aydın'da yaşıyorum. <laughs> Reis Teemo oynamak için fazla yakışıklı değil misin sence de? <laughs> Millet gerçekten benim tipte Teemo beklemiyor ya.
Now we wait.
Bekleyeyim mi?
My ears are always ringing.
Bu ölsün. <laughs> O da flash atabilir. Güzel. Antalya'ya geliyorum ben. Her yaz geliyorum. Ah, bir oto atak daha çıkarsam adam yamulacaktı. Zaten yamuldu, base atacak. Bu adam beni bekliyor. Peki bir ihtimal bu adamı kule altı kesebilir miyim? Kule altı kesip ölsem. Böyle bekleyip.
You lack strategic foresight.
Öldü.
War didn't change.
E'sini bekledim, kestim. Şu an fazla duruyorum ama. Şu iki milyonu almayacağım. O iki milyonu bizim milyonlar kesebilir. Kule atacak T P'yi.
There's nothing left.
Aydın'da olan varsa bu arada arkadaşlar takılırız ya.
Survival ain't pretty,
Ben müsaitim. Takılmak, tanışmak isteyen varsa gelebilir. Antalya'da yazın geleceğim muhtemelen. Alanya iki saat.
Get out of here.
İzmir Aydın arası bile bir saat arkadaşlar ya. Alanya iki saat, iki buçuk saat falanmış. Kuzenim öyle dedi. Bahadır Antalya'da yaşıyor arkadaşlar. Twisted Fate var ya bizim. İşte onun yanına gidiyorum. Onun yanına gelirim. Antalya'ya gelmek isteyenler gelir. Yakın yakın Antalya Alanya.
Tall folk don't last long round here.
Çok da yakın değil Miniva ya. Kuzenler Alanya'yı gezdireyim falan yaparsa ki hiç sanmıyorum. Anca öyle. Lütfen W ben tesadüfen yemeyeyim. Yiyeceğim değil mi o W tesadüfen?
Turns out, I got a proficiency in killing.
Atmıyor. Oto atak ıskaladım.
The future favors the
Ama olsun. İstediğim hasar attım. Şimdi bu çocuğu bir daha dive'leyebilirim. Gerçi Evelynn tehdidi var. Kontrol totemi yok.
Are you lonely? I can help.
I'm taking everyone with me.
The test of good manners is patience.
Öl. Öldü. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
A part of you never leaves the jungle. Another mushroom, another victim.
Ben bilmiyorum ya Vice Look. Benim üniversite de veriyor mavi diplomayı da araştırmadım. Ne yalan söyleyeyim.
Find 'em.
Running will make no difference. Come on, touch me.
Armed and ready.
Tam olarak istediğim flash bu değildi arkadaşlar.
You don't know about war.
Ee, ama başarılı mıyız? Başarılıyız. Biz buna bakarız. Haksız mıyım? Ve bu Evelynn top lane'i campleyecek gibi gözüküyor. Free kill buldu. Şimdi flash'ım da...
The reckoning.
Güzel. Kazandığımız lane'de nasıl level dip yeriz? H D izle. Nasıl bu kadar minyon kaybederiz?
Peace is a fairy tale.
You will stay where I want you to stay.
Senin kankan geliyorsa benim de kankam geliyor. Güzel. Ha, Qiyana top'a geliyor. Oh. Evelynn'i de gördük. <laughs> Can'ın tipe bak. Can ölecek ki. Aa! Beni niye sattın? Neyse.
Never get ahead.
Bay bay. Can öldü. En azından biz ölmedik. Oo, Taliyah da öldü. En azından biz ölmedik.
Settle my score.
İkidir kontrol totemi almıyorsun. Kanka ne ikidir ya. Oyun başından beri bir tane kontrol totemi almadım. Şu, şu mantarlara güveniyorum ya. Şu mantarları iyi dedim ya. Ama almam lazım.
Two, three, four.
Hani buraya atmak için değil de şu kalk jungle'a falan bir şekilde atmak için.
altı yüz gold mu?
Death has a name.
Bir anda taşıdım mı ben bu oyunu? Aldığım free kill'lerle. Ay Evelynn'e bak. Pozisyona bak. Ah Evelynn. Evelynn hadi sen burayı görmüyormuşsun gibi davranalım.
Two, three, four.
Sen bence burayı görmüyorsun. Ve ben birisini pusuya düşüreceğim burada.
Natural born killer.
Bu kişi sen ol hatta. Nasıl olur? Tam şuraya mantar. Evelynn ne bekliyor?
Pieces of fairy tale.
Hadi ya öldü.
More where that came from.
Evelynn biraz sıkıcı bir çar mı? Soraka'yı tekleyebilir miyim? Bakalım pusalım, belki birini tekleriz tesadüfen.
Killing's all I'm good at.
Güzel. Evelynn oyuncular her zaman böyle oynar. Soraka da ölsün. Ölmedi. Kapı itecekler. Aha.
Swiftly!
Sıkıntı yok.
Another mushroom, another victim.
N P. Insta kullanıcı adı neydi? Ünlem Insta yazarak ulaşabilirsin Miniva. X F sıfır dokuz. Merak edenler ünlem Insta yazarak ulaşabilirler Instagram'ıma. Ölme lütfen kankam.
I changed war. Face toward enemy.
Camille.
The test of good manners is
Şunu bir çıkartalım mı aradan? O stun'ı yemedim ben bu arada ama.
Never forget the
Yedi diyorsa yemiş oldum hadi.
Don't go
Bitkinlik yedi bu. Ağır yara var. Çok güzel. Kana mantar yedi.
survival ain't pretty. Got a little surprise for 'em.
İnanamıyorum. Herkes öldü mü? Soy kaldı benim shutdown'ı. Worked. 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 Dibine kadar worked.
Blind 'em.
Tek mi yedik ya?
This one's for Johnny.
<laughs> O kadar kolaydı ki. Her şey hesaplıydı.
That's it, love. Let your guard down.
Who's my next?
Tarayıcıları yoksa başka takım bir şey yapabilir. Adamların canlara bak, canlara bak, bir şey yapın.
The most reward.
Oynamaları lazım bizim takımın. Lan Taliyah salır hadi. Tiplere bak. Jason girişe bak ama gözünü seveyim ya. Aykut'tan ciddi misin sen? O hasarın hepsini ben verdim orada.
Move! A part of you never leaves the jungle.
O da ölecek. Güzel. Worked. Ben shutdown vermedim. O verdi. Support diff'e bakar mısınız? Hatta direkt bot diff'e bakın. Üzerine mid diff'i de koyun. Üzerine bir de jungle diff'i koyun. Şu an oyunda bir tek ben varım.
One day there'll be a reckoning.
I almost should have left.
Yok. Şöyle kenardan kenardan gidelim. Video tutması lazım birinin.
You'd be surprised how quick fur ignites.
Sihirçen mi almış bu? Evet.
I used to live by a code.
Evelynn yaşıyorken ben ölmemeliyim.
I've grown quite the beard under here.
Sen sadece kuleye alacaksın sanırım. Ben öyle yorumladım. Hadi ejder alalım.
Nobody's innocent anymore.
İnanamıyorum. Soraka ultisi mi aldın gerçekten sen ya? <laughs> Adamda büyü direnci var, Soraka ultisi alıyor. Ölmüyor adam. Ölmüyor. Asla ölmüyor ya.
Good men die. I choose to live.
Kim öldü? Bizim çocuk. Ulti mi yok senin ha? Ulti mi yok senin? Kime attın ultini?
More where that came from. I'm the last.
Tıksan tipe bakar mısınız arkadaşlar?
They've been looking for yours truly. Blind them.
Stay right there, love.
Face toward enemy.
Leş gibi flash. Leş gibi bitkinlik kankam. Niye Baron almıyoruz? Bizim çocuk A F K bıraktı.
Survival ain't pretty.
That you have hope.
We ain't all making it out of here.
Şey söyledi.
Nothing left here.
İnanamıyorum. Baron'u almadılar ya. Oo, Ezreal da bir canlı Camille öldü. Biz bu oyunu nasıl kazanmayı düşünüyoruz ki? Ben full build oldum da. Güzel bari, Evelynn'i mahvediyoruz biz mantarlarla. Aldığım killleri benim değerlendirmem lazım da takım da benim çevremde oynamalı.
Tall folks don't last long around here.
Baksanıza. Büyü dirençli Tristana'yı bile paramparça ediyor. Üzerime bir anda yığılabilirler. Bunu bilincinde oynamam lazım. Tristana buraya geldiyse zaten kesin yığılacaklar. Bu adam büyük kalkanı gidecek bu arada. Az kaldı. Şunu da yerse gider.
I forget what started the fight.
Kanserleyen Teemo bildi evet bu arada. Bakın beş bin yedi yüz e, hasar e, yani şey yapmışız.
Now, we wait.
Can emme engellemişiz. Bununla sekiz bin vurmuşuz. Bununla üç bin vurmuşuz. Bununla da üç bin vurmuşuz arkadaşlar.
Bug out!
Şu an şu oyun taşımak için elimden gelen her şeyi yapıyorum ya. Tarayıcı almadım ama hala. Neyse zaten Evelynn'lik bir durum kalmadı.
Lots to do before I punch out.
Tamam güzel, sonra kultisi aldım. Evelynn arkada. Evelynn arkada gözüktü.
How amazing is this?
Güzel. Tristana sattı.
Really personal.
Soraka.
I'm everywhere.
Baron ya da oyun biter direkt. Oyun oyun. End end end.
Reinforcements ain't coming.
Ezreal engelleyemez mi onu ya? Ah öldü öldü öldü. Güzel, taşımayı başardık bu oyunu ya.
Ne kadar hasar attık acaba? dokuz bin iki yüz vurmuşuz bununla. yedi bin hasar, yani can emme engellemişiz. üç bin beş yüz. üç bin altı yüz. Mükemmel. Bu oyunu da taşıdık. Uf. Şu Evelynn oyuna bu kadar önde korkunç başladı. Onu da engellemeyi başardık. Ezreal sanki biraz oynamaya çalıştı gibi hissettim ya. Biraz kötü oynadı ama. Yine de. Bugün formumuzda mıyız? Neyiz arkadaşlar ya? Bakın iki x'lik atlattı. Güzel. iki x atlatması hoş oldu. dört honor birden almışız. altmış beş k hasarla da neredeyse. Maksimum hasar bizde. Açık ara hem de baksanıza. Gayet güzel. Bu oyunda taşıdık.